Hadi ya, adam öldüremedim.
Allah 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 Allah. Abi ölmedi ya. Yok artık böyle bir şey ya. Bu arada önceki videodaki gibi ben yine yenilmeyi kabul edemem bu sefer Eren. Artık yani yeter ama. Tek yürüyerek giden benim herhalde bu oyunda ya.
Arda sen niye yürüyerek gidiyorsun, mal mısın? Ulti bas, ulti ulti.
Ultim yok ki. Ah be abi. Çok yanlış yerde bastım.
Hadi üç dakika daha savunmamız lazım. üç dakika daha savunursak biz de. Bizim engineer'ın şeylerini yıkmışlar ama.
Hayır, adamlara zulmediyorduk ya. Çok keyifliydi ya. Evet, abi mükemmel bir pozisyon değil mi bu?
Hadi ya. Adam mediği var diye kazandı.
Medik ya, medik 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 ya lütfen. Lan medik diyorum, amına koydum. Ha medik lütfen ya. I am charged ya amına.
Öf ya. Öldüm.
Hayır, sniper var üstte amına koyayım. Ben buraya hain pusu yapacağım.
Arada kırk saniye diye dayansaydık.
Ha, şimdi başımız ağrıyacak dört dakika.
Buraya da giderler büyük ihtimalle sonraki noktaya da. Hayvan gibi içiyorlar baksana.
Oğlum keşke Demomen'in bombaları olsaydı orada ya. <laughs> Çok güzel olurdu. <laughs> Üzgünüm Scott. <laughs> Hayır, sağ tık basamadım. Lan ne oluyor ama kaç kişi?
Hayırdır lan?
Ben kaç kişi hükmettim? Aa, Papa yine bu oyunda var.
Papam mal.
Önceki oyunda vardı değil mi Papa?
He vardı.
Oh. Gelirken yüzüme üç tane roket geliyordu amına. Abi bizim engineer'ımız var mı? Ben çok merak ediyorum. Otomat falan göremiyorum ben.
Yok ki. Dört tane soldier'ımız var.
Öf, yakından var ya Plog'la çok etkisiz Soldier'a karşı. Plog Pyro. Çentik daha hızlı kuruyordu değil mi taretleri?
Gelirler Arda artık. İş yaramaz.
Sonuna kadar. Never surrender, never surrender, never surrender. Ananı sikeyim.
Harbi öldük artık. Ne oluyor?
Yok. G G. Abi kırk saniye niye savunamadık biz orayı ya?
Bizim takım kötü oynuyor.
O dışarıdaki arabanı alır götüne sokarım. Son ses müzik açmış amına koydum. <laughs>
O berbaslar onlar bizden daha güçlü.
Bizim medikler otuz bir abi.
Spy var bu arada.
Nasıl kıramadım ben onu ya? Ya sikerim senin balonu ama.
Ama şimdi arkadan Spy gelecek.
Onları svastikamı gösterdim, rajanı koydum.
Pek korkmuşa benzemiyorlar.
En azından öldü.
Öf, Spy geldi öldürdü bana.
Let's go, let's go.
Evet, yine aynı adam öldüm. Çok iyi.
Abi yine de öldüm ya amına koyayım ya. Vallahi çıldırmalık bu oyun ya. Allah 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 Allah. Ya.
Hiçbir şey yıkılmadı yine.
Ya timinginize sokayım ama ya. Lan Plon ultisi geliyor amına koyayım. Basıyorum kimse yok. Ya da basıyorum pyrolar bana saatlik yapıyor. Ananı sikeyim senin ama. Abi yeter ya. üç dört oyundur kaybediyoruz amına koyayım.
Ha, kötü oynuyoruz.
Oynamayın o zaman. Kötü oynamayın yani.
Ne diyorsun lan?
Oynayın ama kötü oynamayın kardeş. Ya bak a- a- amca şu, şu nasıl oynuyor adam, o şeyi bekletiyor amına sikeyim, ben öldüm. Ölmedim.
Arda bir sakin ol la.
Ver. Aa, adam pulu almış benimki. Bak adam ne güzel akıllılık yapıyor ya. Medi'yi almış başını gidiyor amına koyayım. Bizim takımda mal tabi otuz bir medikler falan, spylar hiç boka yaramıyor. Bak şuna bak, spy'a bak amına koyayım. Oynayışını diyordum adamın.
<laughs> Spy Pyro'ya kafa atıyor.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Ama
Ne oluyor?
<laughs>
Şuna bak, Pyro'ya bak. Oo! Aa! Aa!